Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Muhammed Huzeyfe İnce. Ben Hasan Öztürk'ün 75. Yıl İlkokulu'na gidiyorum. Bu sene mezun olacağım ve mezun olmayı çok istiyorum. Arkadaşlar, ben bu yaz bir sene okçuluğa gittim. Önceki sene. Bu yıl 2 ay yüzmeye gittim. Bu sene futbola da gittim ve futbolda eğlendim. Kötü zamanlarımda oldu, iyi zamanlarımda. Futbol böyledir. Yani ben açık ara bu yıl 3 tane kursa gittim. Benim hobilerim okçuluk, voleybol, futbol, hedef 4 gibi şeyler. Fobilerim, yani iyi olmadığım şeyler, resim çizmek, yüzmek. Yüzmeyi seviyorum, iyiyim de ama biraz da kötüyüm de. O yüzden fobilerime koyuyorum. Korktuğum şeyler mesela farenin kaçmasından, eğer farenin beni kovalamasından, karanlık korkum var, yükseklik korkum var. Herkesin korkusu var zaten. Onlar illa hiç kimsenin korkusu olmayacak gibi bir şey yok. Bugün size evde voleybol ve futbol gibi nasıl spor yapabileceğinizi anlatacağım. Şimdi ben yeni bir top aldım ve gerçekten gördüğümde çok şaşırdım. Ben haber almadan vardım. Benim voleybolla alakam olduğu için size voleybolla çalışmamı yapacağım. Şimdi size voleybol nasıl çalışır onu anlatacağım. Zaten plase ve smaçı biliyorsunuz. Ben böyle çalışıyorum. Bakın, böyle çalışıyorum. Sonra top koltuğa gitti mi zaten almak zorunda kalıyorum. Futbolda yapamadığım bir şey var. O da gökkuşağı. Yapmaya çalışıyorum ancak size gösterdiğim gibi yapabiliyorum. Hep gökkuşağı yapmaya çalışıyorum. Aha da şimdi yaptım. Arkadaşlar, şu an zaten çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Bakın. <laughs> İlk defa bu kadar yaptım. Gerçekten çok şaşırdım ben de kendim. <laughs> Bakın. Uy, top nereye gitti hiç görmedim topun. Yani ya aklıma böyle bir video geldi. Daha size yapacağım birçok videolar var zamanı geldiğinde. Aklıma ilk bu video geldi, o yüzden bunu yapıyorum. Şimdi ayaklarımın arasında top gezdiriyorum. Ya anca böyle bir video oldu. Lütfen kıskanmayın ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bir kez daha gökkuşağı yapmak istiyorum. Gerçekten topun nereye gittiğini hiç görmüyorum.
Şimdi basketbol mu? Basketbola geçelim. Böyle basketbol çalışırız. Ben evde böyle basketbol çalışırım. Yani evde bu sopa aldığımdan beri hep spor yapıyorum ben. Ve çok memnun kalıyorum. İsterseniz bu rutininizi evde de yapabilirsiniz. Şimdi diyelim karşımda bir rakip varmış. Onu nasıl geçmeyi planlıyorum bir futbolcu gibi. Bacağını böyle mi açtı? Böyle bir şut atarak geçeyim ve sonra atarım böyle. Ben basketbolcu olsaydım böyle yapardım. Bir de hobilerimde tenis de var. Gelin size bir de voleybola tekrar dönelim. Size manşet. Manşeti bakalım kaç sektirebiliyormuşum. 2, 3, 4, 5. Bir daha. <laughs> Olmadı bu. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Ben <laughs> kendimi manşetle geliştirmeye çalışıyorum. Bu arada topu voleybolda böyle hücum yaparken niye buraya atıyorum? Göz. Niye böyle buraya atıyorum? Çünkü ben böyle alıştırmalık yapıyorum. Koltuğun ucuna atarak yürüyorum. Yani eğleniyorum. Sonra topun yere düşmemesi için mesela top burada mı? Şöyle kurtarmaya çalışıyorum. Ve bundan çok memnun oldum. Ve topu aldığımdan beri hep böyle yapıyorum. Gerçekten inanılmaz mutlu oluyorum. <laughs> Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Sırada ne var? Aklıma hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. O yüzden aslında sizin için video çekmeye çalışıyorum. Çekiyorum da aklıma gelecek hiçbir şey yok. Tekrar bunu mu yapsam, ne yapsam diye düşünüyorum. Gerçekten çok, gerçekten çok mutluyum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Size daha böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Hoşça kalın, mutlu kalın.